Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin orta halli ekiplerinden Girona ile ligde kalma mücadelesi veren Espanyol karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Girona, deplasman ekibi Espanyol'u ağırlıyor. Ev sahibi Girona şu ana kadar oynadığı mücadelelerde hiç fena görünmedi ve sezonun bitmesini bekliyor. Deplasman ekibi Espanyol ise gittikçe alt sıralara indi ve neredeyse ateş hattına girecek. Ki ekip için de önemli ve zorlu bir maç olacak fakat deplasman ekibi için bu maç çok daha önemli. Yine de oyun olarak ev sahibi rakibinin önünde, Vams.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.